Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Selahattin Bey, bir dört Mayıs tarihleri arasında gerçekleşen Teknofest'e siz de katıldınız.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti? Bizi nasıl bilgilendirmek istersiniz?
Şimdi öncelikle bir dört Mayıs arası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, Teknofest'in gerçekleşmiş olması bence çok büyük ve çok önemli bir husustu. Ben de destekliyordum. Özellikle son yıllarda Güney Kıbrıs'ta yaşanan e, olaylar ve Kuzey Kıbrıs'ta da e, bir takım provokatörlerin yapmış olduğu çalışmalara karşı da verilen net bir mesajdı. Cumhurbaşkanımız da dün cumartesi günü yapmış olduğu açıklamada şu vurgusu bence çok yerindeydi. Biz Türkiye Türkleri ve Kuzey Kıbrıs Türkleri Kuzey Kıbrıs'ın misafirleri değiliz, sahipleriyiz, ev sahibiyiz demesi çok husus önemliydi. Çünkü genelde şöyle bir algı var. Türklerle Kuzey Kıbrıs Türklerini birbirinden ayırıp Türk Türklerinin sanki misafir algısı var ama bildiğiniz üzere Kuzey Kıbrıs'ın her metrekaresinde şehitlerimizin kanı var. Yani orası ciddi bir mücadeleyle alındı ve bizim hiç orayı başkalarına bırakma gibi bir niyetimiz olamaz. Buna da fırsat vermeyiz asla ve asla. Her ne kadar Güney Kıbrıs'ta, işte Akdeniz'de, Yunanistan'da bir takım farklı hesaplar yapılsa da Türkiye Cumhuriyeti Devleti buna asla müsaade etmez. Bu anlamda da Teknofest'in orada yapılmış olması çok önemli bir mesajdı. Yine aynı şekilde bildiğiniz üzere adaya deniz altından suyu Türkiye'den götürmüştük. Şimdi elektriğin de götürülmesi, götürüleceği müjdesinin verilmiş olması da çok önemli. Yine aynı şekilde Türkiye'deki e-devlet sistemi gibi bir sistemin de Kuzey Kıbrıs'ta yakın zamanda hayata geçirilecek olmuş olması da çok önemli. Yani bizim Kuzey Kıbrıs'ı da Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçası gibi ele alıp orayı, oradaki vatandaşların da refah düzeyini ve sorunlarını bizzat ilgilenmemiz lazım onlarla. Aksi halde Yunanlar, Amerikalılar, İsrailler orada farklı propagandalar yapıyorlar. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türklerinin Avrupa'da serbest dolaşma hakkının olmaması üstünden de ciddi propagandalar yapıp bir nevi orayı da Güney Kıbrıs'la birlikte hareket edip içeride de bir propaganda yapıp işte eğer bize tabi olursanız işte serbest Avrupa serbestisini kazanırsınız gibi propagandayla kirli hesaplar yapmaktadır. Ama Türkiye Cumhuriyeti asla ve asla bu hesaplara ödün vermez. Her zaman gerekeni yaptı. Yeri geldiğinde yine gerekeni de yapacak.
Teşekkür ederiz Selahattin Bey görüşleriniz için. Değerli izleyiciler, sizler de bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.